Ahmet Bey, tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Buraya ilk geldiğinizdeki şikayetiniz neydi? Nasıl bir tedavi izledik ve şu an nasılız? Bizimle paylaşabilir misiniz?
Paylaşırım. Ben ilk önce buraya şeker için geldim.
Hı hı.
Aşağı yukarı 20 işe aldım ben buradan. Şeker şeye girmişti. Normal şeye girmişti. Sonradan bu sene şöyle bir şey oldu. Bir anda ben böbrekleri kaybettim. Yani o da İzmir'e gittim.
Hı hı.
İzmir'de dediler böbrekleri iflas etmiş dediler. Hastanede kaldım 2-3 gün. Diyalizme bağlanması gerekiyor dediler o zaman. Dedi doktor sana dedi 2-3 gün dedi zaman tanıyacağım dedi.
Hı hı.
2 gün, 3 gün zaman tanıdılar. Ondan sonra böbrekler bir şey kıpırdama oldu. Seyit Bey'i de zaten aşağı yukarı 5-6 senedir tanıyoruz yani.
Tanıyorsunuz, evet.
Başka arkadaşlar falan getirdik falan dediğim gibi. Buraya Seyit Bey'e geldim. Durumu anlattım. Seyit Bey dedi ben sana dedi yardımcı olurum dedi. Esas hastaneye gitmeden evveli bu böbreklerden haberim yoktu. Yürüyemiyordum. Koridorda ellerimi sağdan soldan tutup ayaklarımı sürüyerek yürüyordum. O kadar bitmiştim.
Hı hı.
Buraya iki sefer geldim. İki sefer ozon verdi. Normal bir şekilde geldim. İzmir'e gittim. İzmir'de böbrekler çıktı.
Hı hı.
Hastanede kaldım. Tekrar buraya geldim. Dedi raporlarını getir dedi. Ben sana yardımcı olurum dedi. Şu anda Allah'a şükür şey yolunda.
Her şey yolunda artık.
Son şeyde tahlilde %20'ye çıktıydı böbreklerin süzmesi. Nasıl olsa bu hafta, önümüzdeki hafta salı günü tekrar gideceğim.
Hı hı.
Ne kadar şey oldu bilmiyorum ama şu anda bir şikayetim yok. Allah'a şükür.
Eski şikayetlerimiz artık yok. Daha iyi hissediyorsunuz tabii.
Yok. Yok şu anda yürüyorum.
Artık çok rahatça yürüyebiliyorsunuz. Çok güzel, çok sevindim. Tekrardan geçmiş olsun. Bizlerle paylaştığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Sizden de.